Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi arkadaşlar biraz fazla bağırdım galiba. <laughs> Yaprak aşağıda.
Yaprak duyacak.
Duymaması gerekiyor. Yaprağa bir sürprizimiz var arkadaşlar. Şimdi uyku saatimiz geldi aslında ama Yaprak uyumamak için her gece bir bahane buluyor. Ama bu sefer onu ben yola getireceğim arkadaşlar. Çünkü ona çok güzel bir sürprizim var, çok istediği.
Çok güzel bir hediyemiz var Yaprak.
Şimdi Yağmur, Yaprak senin odanda değil mi kızım?
Evet.
Sen şimdi şey yap bak, Yaprağın yanına git, tamam mı? Kapısını kapat, tamam mı?
İyi, o resim çiziyor zaten.
Kapıyı kapatıp sen git yanında dur, kapıyı da kapat.
Sen git git. Sen kapat da sürprizimiz tam olsun.
Tamam mı? Hadi kızım sen iyi.
Sen önden git.
Evet.
Anne siz de biraz sessiz konuşun, duyuyor
Tamam tamam git git.
Yaprağın uzun zamandır arkadaşlar istediği bir kostüm var.
<laughs> Evet.
Şimdi o kostümü evet sürpriz yapacağız kendisine.
Tahminleri.
Giydireceğiz onu değil mi Zeynep?
Evet, giydireceğiz. Şey yapıyor şimdi. E, benden bayağıdır istiyor arkadaşlar, tamam mı? Ben de onu oyalıyorum bilerek. Mahsus'tan <laughs> ya dur ya. Oyalıyorum bilerek, dur Yüksel ya. Ondan sonra şimdi görünce delirecek. Bakalım ne yapacak. İnşallah öyle olur yani.
Hadi hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ümidim onun için. Gel.
Yürü bakalım, yürü.
Gel gel gel. Ay görün. Ya Yüksel ya.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Yağmur nerede? Yağmur nerede Yağmur?
Odaya girdi değil mi? Odaya girdi işte.
Ha, girdi mi?
Dur.
Gel gel.
Kapıyı çal bence. Kapıyı çal öyle gir.
Öyle mi yapayım hadi.
Bence de.
Benim. <laughs>
Girebilir miyiz Yağmur? Hazır mıyız?
Girebilirmişiz arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Resim çiziyoruz.
Yaprak?
Kızım ne yapıyorsun böyle?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Aa, Hello Kitty yapıyor.
Hello Kitty yapıyoruz.
Yaprakçığım uyku vaktin geldi. Sen hala ne yapıyorsun burada?
Yaprak arkadaşlara merhaba der misin?
Bir dön.
Herkese merhaba.
Bak video çekiyoruz kızım. Yaprakçığım bir şey söyleyeceğim sana. Sana çok güzel bir sürprizimiz var.
Ama bir şartımız var.
Evet.
Bir şartımız var.
Bir şart.
Ardından ne saklıyorsun? Senin arkanı.
Arkamda çok güzel bir şey saklıyorum sana.
Arkamdakini merak etme.
Aa, görmüştüm.
<laughs>
Bu vardı
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
zaten.
Sana bir sürprizim var ama bir şartla.
Annen de kızım sürprizin.
Eğer e, bu sürprizi aldıktan sonra hemen yatağa girip güzel güzel uyuyacaksın. Tamam mı? Söz mü? Bugün bahane yok. Kalkma kalkma kalkma.
Kalkma düşersin kızım.
Söz mü? Tamam mı? Hazır mısın? Şöyle dön bakalım bir. <laughs> Ben önünü döndürünce arkasını dönüyor.
Bak, şimdi
Şöyle arkadaşlar. Tamam, kapat gözünü. Hadi bakalım.
ben, ben sana bir vereyim.
Annenden hediye aldıktan sonra uyuyacaksın, tamam mı? Al bakalım.
Kafama vuracak beğenmezse.
<laughs> Beğenmezse, beğenmezse annene vurursun. Bir de Yağmur'a vurursun.
Yaprak beğenmezse kafama vuracaksın.
Dur kızım, bana niye vuruyorsun? Dur dur dur. Dur bir dakika dur.
E sen bize vurursan ben onu alayım mı öncelikle?
Ayağım.
Ver bakayım sana. O zaman sürpriz yok sana.
Bir dakika. Aa, bence verme.
Sürpriz yok o zaman.
Bence de.
Bence verme. Sana bir çikolata almıştık, vermiyoruz onu sana.
Ya.
Çikolata değil babası.
Çikolatayı vermiyoruz. Çikolatayı yemeden uyusun bence.
Yok yok
Bence de.
Tamam mı?
babası. Dur bir dakika. Hadi kapat gözünü. Bir.
Sence ne olabilir? Nasıl çikolata olabilir?
Ayakkabı.
Dondurma da olabilir. Dondurma da olabilir mesela.
Ayakkabı dedi.
Ayakkabı.
Ayakkabı mı? Bilemedin.
Değil değil değil. Hadi bir, iki, üç. Sürpriz. Aç gözünü.
<laughs> Nasıl? Beğendin mi?
Yaprak.
En istediğim.
En istediği. <laughs> Canım benim.
Yağmur'a da Pamuk Prenses kostümü aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Yağmur da birazdan Pamuk Prenses kostümünü giyinecek.
Bana kırmızı başlık. Anne bunu diyebilir miyim?
Sana da sürpriz yapacağız Yağmur.
Yüksel çok heyecanlandı ya. Giymek istiyor.
Anne bunu diyeceğim.
Yağmur saçını gösterelim mi? Bakayım bir. Evet.
Saçı bozuldu, sabah ördük ya. Arkadaşlar Yaprak çok giymek istiyor. O yüzden bir giyelim. Ondan sonra şey yapalım.
Tamam o zaman ben gidiyorum, tamam mı? Gel Yağmur, istersen biz çıkalım mı? Ne yapalım?
Hadi siz çıkın, ben giydireyim Yaprak.
Hadi gel.
Peki.
Gel. Sana ben çok güzel bir sürprizim var.
Ablam bir de olsa ne olur?
<laughs> Ne sürprizim var.
Yağmur. Sana çok güzel bir kostüm aldım. Tamam mı kızım?
Tamam.
Onu sana yarın vereceğim yalnız.
Niye bugün değil?
Senin çok istediğin bir kostüm vardı küçükken, alamamıştık.
Aa evet.
Evet. Pamuk Prenses kostümünü aldık sana.
Öyle mi?
Sen de Pamuk Prenses olacaksın yarın.
Yes.
<laughs> Bu yaşta Pamuk Prenses mi olacaksın?
Evet. <laughs> Evet olacağım.
<laughs> Şimdi bakalım.
Büyük işim var.
İnşallah bedeni olur.
<laughs> Geldim.
Yağmur. O ne kızım ya, kulaklığını mı taktın?
<laughs> Kulaklık taktım, ne yapayım?
Hadi kapıyı çal bakalım, hazırlar mı? Evet şimdi bakacağız yaprağa kostüm olmuş mu? Gelelim mi?
Gelelim mi?
İyi hazırlarmış, hadi giriyoruz. Darararam. Oldu mu bedeni?
Oldu mu?
Hiç yakışmadı.
Oldu mu?
Hiç yakışmadı.
Nerede o, nerede?
Ciddi misin?
Çıkmak istemiyor. Hiç yakışmamış.
Yaprak neredesin?
<laughs> Ta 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 ta.
Aa! Çok tatlı oldu.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Gördün mü? Şöyle indireyim bak. Bir de şöyle babası.
Ay çok minnoş oldu.
Güzel olmuş mu?
Ama sefer saptamı sokma.
Takmıyor.
Şapkayı takmayacağım mı? Ama kırmızı başlıklı kız şapkasını takıp
Bir de şunu.
Ama ama ben öyle
geziyor kızım.
Bir de şey.
çok yaş.
Bakayım be, önüne bakayım be.
Şöyle bir dön. Dön bakalım. Şöyle
Aa bir
Çok güzel.
dön.
saniye Yaprak, burada bir şey gördüm. Bu ne?
E, turt, turt adam.
Aa kurt adam.
Ama en son
Bu da kurt oldu.
O harbi kurt oldu.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Kulakları da var orada.
Bu böyle olmadı ama ben geliyorum, bekle.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Bir şey getireceğim, bekleyin.
Ne getirecek ya?
İyi, Yağmur bir şey getirecek.
Ne getirecek? Çok yakıştı bence.
ye, bence size de sen de hitap ettiğime hiç inanırsın.
Kırmızı kıyafet giymeye mi gitti acaba?
Hadi şapkanı da tak bakalım bir arkadaşlar bir görsün.
Ben zaten bakmayacağım. Aa zaten anne.
Beğendin mi sen Yaprak?
Tamam dur şöyle şöyle şöyle.
Yaprak beğendin mi kızım? Aa
Beğendin mi bizi?
Al
Yağmur geldi.
<laughs> Elma getir.
yavrum bu elmayı ye.
Aa doğru, elmayı unuttuk.
Abla dur, yıkamamışsın sen bunu.
<laughs> Yıkamadım zaten, yeme yeme.
Sakın yeme onu.
Cadı geldi Yaprak, cadı geldi.
<laughs>
Sakın yeme.
Zehirli o elma.
<laughs> Yaprak şöyle bir bakabilir miyim?
Ya, Yağmur, Yağmur kurt adam olsun.
Kurt adam mı?
Şöyle bir bakabilir miyim?
<laughs>
Çok güzel oldu. Bak burada da kurt resim var.
Ay.
Buraya koyabilirsin <laughs> aldığın elmayı.
Yağmur senin burnun neden böyle büyük?
<laughs>
He?
Seni daha iyi koklayabilmek için.
<laughs> Kulakların neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Vah.
Aha elmem buraya koymuşsundur.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Yaprak artık çıkarmamız gerekiyor ama.
Yaprakçım,
Hayır.
Yatacağız.
o sihirli elma mı yoksa?
Bana ne diyor biliyor musun Yüksel giydirirken? Anne diyor, ben bununla okula gidebilir miyim artık?
Gitsin bence, bir kere gitsin, ne olacak ki?
Ya parti falan olsa gider de.
Havalar ısındığı zaman bir günlük böyle gitsin yani.
Hı?
Yani.
Gitmek ister misin gerçekten de?
Zaten.
İyi bakarız o zaman ya. Sıcakta da bunu atmayalım çocuğu şimdi.
Yağmur'a da Pamuk Prenses kostümü aldık.
Tamam.
Ya baba ben küçük müyüm ya?
<laughs> Şaka yapıyoruz Yağmur.
Bana ne aldın? Bana da Cinderella mı aldın Yüksel?
Sa- sana da Cinderella aldık.
Gün kedisi, ben temizlik yaptığım için sürekli.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Biriniz babaanne olacak, biriniz de kurt olacak.
Ben olsam olsam cadı olurum ya.
<laughs> Cadı mı olacak?
Cadıyı çok güzel oluyorum. Valla çok seviyorum cadı olmayı. Arkadaşlar.
Zeynep bir cadı taklidi yapsana.
Dur. Bayağıdır yapmıyorum Yüksel.
Hadi bak. Hadi yapsana bakayım.
Ay.
Kim var orada?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir dakika dur ya. Şimdi ee...
Dur ben de yapacağım. Kim var orada?
<laughs>
Anne!
Ben babaannem.
senden cadı olmaz Yaprak. Ee, şimdi benim söylemek istediğim bir şey var.
Niye? Niye? Niye?
<laughs> Senden Annabella güzel oluyor.
Dur annem bir şey söyleyecekmiş.
Ee, şimdi bizim bir e, Özge...
Ama böyle.
Babamda da bebe, babamda da güzel bebe oluyordu. Şimdi en son babam bebe olmuştu bir
Evet.
Minik bebek.
tane veriyordu.
Minik bebek.
Hmm.
Şimdi bizim bir Özge teyzemiz var. Onun da kızı var Simay. Bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Simay'cığım seni çok öpüyorum.
Seni çok öpüyoruz.
Sana çok selam söylüyorum. Ee, Yaprağı da çok <laughs> izliyormuş. Yatmadan önce muhakkak dört beş tane videomuzu izleyip yatıyormuş.
Evet. Simay, sana yağ olma diyorum.
Özellikle <laughs> Simay'cığım seni çok öpüyoruz. Buradan videomuzu da kapatıyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, yağ unutmayın.
Hoşçakalın.